Merhabalar, İğnem Batmaz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz bu petrol yeşili yazmamıza güzel çiçek desenleriyle güzel bir model yapacağız beraber. Modelime başlamadan önce kanalıma abone olup beğeni yapıp zil butonuna basarsanız sevinirim arkadaşlar. İplerim nar çiçeği, leylak, petrol yeşili, altın başak, normal yeşil ve pembe tonları. Bu da altın başak arkadaşlar. Bu yeşil leylak. Leylak markadır. Modelime başlayalım. Ben ara yol gittim arkadaşlar birkaç tane. Sizinle şimdi bir tane ara yol yapalım. Küçük dağlarımızı fil dişinden dağ yapacağız arkadaşlar. 5 tane zürafa yaptıktan sonra 6. zürafayı yapıyorum. Geri dönüyorum. İçine bir fil dişi yapıyorum. Aynı yere tekrar bir tane daha fil dişi yapıyorum. Önce pipirik atıyoruz küçük. Daha sonra tepesine geliyoruz. Ve aynı başladığımız yere tekrar iniyoruz. Aynı yere ipimizi biraz geniş bırakarak batıyoruz. Daha sonra yanına iki tane zürafa yapıyoruz. İki zürafanın yanına bir tane daha zürafa yapıyorum. Son yaptığım üçüncü zürafaya tekrar geri dönüyorum. Yine fil dişi yapıyoruz. Bir pipirik yapıyoruz. Ve tepesine geliyoruz. Daha sonra buradan önceki yapmış olduğumuz fil dişine batıyoruz. Batmış olduğumuz yere fil dişi yapıyoruz tekrar. Geri dönüyorum. Geniş bırakarak tekrar aynı yere iniyorum. Yine küçük bir fil dişi yapıyorum. Tekrar aşağıya iniyorum.
Ve buradan yine iki tane yaptıktan sonra alttakinin aşağısına iniyorum. Oraya da biraz bol bırakarak oraya da bir fil dişi oluşturuyoruz. Ve bunun yanına indiğimiz yere tekrar bir fil dişi daha yapıyoruz. Burada ipimiz bitti arkadaşlar. İp eklemeyi de göstereyim size. Evet, ip eklerken de arkadaşlar bu ipi kestiğimiz yerden tekrar düğümlüyoruz. Daha sonra 5 tane zürafa yapıyoruz. 5 tanenin yanına 6.yı yapıyoruz. 6.'nın içine geri dönüyoruz. Buraya da 2 tane fil dişi yapacağız sadece. Ve 2. Bu iki tanenin üzerine keloğlanlarımızı yapacağız. Şimdi yine ara boşluk 5 tane bırakıyoruz ve bu modelden fil dişinden dağımızı yapacağız.
5 yaptık. 6.ya geri dönüyoruz. Ben burayı biraz sonra tamamlayayım arkadaşlar. Şimdi Keloğlanımıza geçelim. Çiçeğimizi aldık. Burada da rengi var. Kendi rengi. Hemen ilk baştakine yapalım arkadaşlar. O iki tane yaptığımız fil dişinin tepesine batıyoruz ipimizi. Küçük bir pipirik yapıyoruz. Çok yakınına batarak. Ondan sonra tekrar öbür tarafa geçiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bakın. İpimizin hizasında. Her defasında tam üstüne gelecek şekilde yine öbür tarafa geçiyoruz. Yani bir sağdan bir soldan düğüm atıyoruz. İpimizi üstten geçirerek ve ip bu şekilde ipimiz diğer ipin bir üstüne gelecek şekilde ayarlanıyor. Alttakinin bir üstüne gelecek. Daha sonra tekrar öbür tarafa aynı işlemi yapıyoruz. Bir sağ bir sol. Dördüncüyü yaptık. Tekrar bu tarafa dönüyoruz. Beşinciyi yapıyoruz. Tekrar diğer tarafa geçiyoruz. Ve altıncıda işlemi bitiriyoruz. İpimizi de buradan kesiyoruz. İkinci fil dişimizin tepesine batıp yine aynı işlemi yapıyoruz.
Biraz ortalı batalım. Yine aynı küçük bir pipirik yapıyoruz. Daha sonra yine diğer tarafa geçiyoruz. Yine öbür tarafa geçiyoruz. Yine sağ tarafa, tekrar sol tarafa. İpimizi çok sıkmayalım arkadaşlar. Tam ipimizin üzerine, alttakinin tam üstüne gelecek şekilde yapalım. Ne çok geniş ne de çok sıkı yapalım. Keloğlan'ın şeklini verebilmek için. Yine beşinciyi yapıyorum. Şimdi de altıncıyı yapıp işimizi bitiriyoruz. Modelimizi tamamlamış oluyoruz. Evet. Tam üst üste verdiğimizde, ütülediğimizde daha güzel duracaktır. Ben birkaç tane daha yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım. Böyle rengarenk yazmamın renklerinde renklerden kullanarak Keloğlanlarımı tamamladım.
Modelim böyledir. Modelimin fiyat kısmına gelecek olursak 200 TL'ye yapılabilecek bir model arkadaşlar. Çok hoş, çok tatlı bir model. Kolay model arayanlar için birebir yapılacak bir model. Bu benim fikrim. Sizler kendi çevrenize, kendi el işçiliğinize göre fiyatlarınızı aşağıya da yukarı çekebilirsiniz. Benim fikrime göre 200 TL'ye yapılır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kapatmadan önce kanalıma abone olup beğeni yapıp zil butonuna basarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. İyi günler diliyorum.